Mauro Icardi, normalde 8-9 ayda dönülen bir sakatlıktı, ben 7 ayda sahalara dönüyorum, bu süre boyunca her gün çok çalışarak ve planlanan programa sadık kalarak sonunda yeniden keyif alabiliyorum, oynamaya dönmek için hala zaman var ama artık çok az kaldı. Galatasaray, Mauro Icardi'yi Eylül ayının ikinci haftasında başlayacak Şampiyonlar Ligi maçlarına yetiştirmeyi planlıyor. Okan Buruk, Mauro Icardi'nin dönüşü Şampiyonlar Ligi'ne yetişir, çok hızlı bir şekilde dönmek isteyen bir oyuncu. Mauro Icardi, artık iyileştim, takımla antrenman yapıyorum, Arjantin'de futbola düşkünüz, fanatiz ama burada insanlar başka seviye, çok tutkulular. İnanılmaz bir şey, Galatasaray, İstanbul'u temsil ediyor. Mauro Icardi, buraya dönmeyi, burada olmayı, yeniden antrenman yapmayı, yeniden maçlara çıkmayı, her şeyi özlemişim, yakında oynamak için henüz izinli değilim ama yakın zamanda oynayacağım. Mauro Icardi, İstanbul, turistler için büyük bir lüks, çok insan geliyor ve burada olmak, bunu yaşamak gerçekten bir zevk. Burası da bizim antrenman yaptığımız yer, burası bizim kalemiz.